Güvenilirlik. Güvenilir bir ölçme aracı aynı özellikle ilgili olarak arka arkaya yapılan ölçmelerde aynı sayısal sonucu verir. Güvenilirlik çalışmalarının odak noktası şudur. Kişi eğer iki defa teste tabi tutulursa aldığı puanlar birbirine benzer midir ya da birbirine ne kadar yakındır? Bu noktada kişinin gerçek puan aralığını hesaplamak gerekir. Gerçek puanı hesaplayabilmemiz için ise standart hatayı hesaplamamız gerekir. Ölçmenin standart hatası hesaplanırken ekranda gördüğünüz formül kullanılır. SH ölçmenin standart hatasını, S standart sapmayı, Rx ise güvenilirlik katsayısını göstermektedir. Eğer standart hatanın büyük olmasını istiyorsak standart sapmamızın büyük, güvenilirliğimizin ise küçük olması gerekiyor. Eğer standart hatanın küçük olmasını istiyorsak standart sapmamızın küçük, güvenilirliğimizin ise büyük olması gerekiyor. Şimdi örneklerle standart hatalarımızı hesaplayalım. Standart sapmamızın 6, güvenilirlik katsayımızın 0,64 olarak verildiği bir soruda standart hatamızı soruyor. Standart hatayı bulabilmek için hemen formülde yerlerini yerleştiriyoruz. 6 çarpı kök içerisinde 1 eksi 0,64. 1'den 0,64'ü çıkardığımız zaman 0,36 sonucuna ulaşırız. 0,36 kök içerisine 0,6 olarak çıkar. 6 ile 0,6'yı çarptığımızda ise 3,6 sonucuna ulaşırız. Bir diğer sorumuzda ise standart sapma 8, güvenilirlik katsayısı ise 0,75 olarak verilmiş. Standart hatamızı soruyor. Yine formülde yerine yerleştirirsek 8 çarpı kök içerisinde 1 eksi 0,75. 1'den 0,75'i çıkardığımız zaman 0,25 sonucuna ulaşırız. 0,25 kök dışına 0,5 olarak çıkar. 8 ile 0,5 çarptığımız zaman ise 4 sonucuna ulaşırız. Bu sonuç bireylerin puanına artı eksi 4 hata karıştığı anlamına mı geliyor? Kısmen evet, ancak yeterli değil. Bireylerin gerçek puan aralıklarını hesaplamamız gerekmektedir. Gerçek puan aralığını hesaplarken ise normal dağılım eğrisi ya da Gauss dağılımı olarak bilinen eğriden faydalanacağız. Bunun için önce eğrimizi çiziyoruz. Tepe noktasından aşağı kesik bir çizgi indiriyoruz. Bu bizim orta noktamız. Sağa doğru 3 kesik çizgi, sola doğru da 3 kesik çizgi yapıyoruz. Sağa doğru yüksek, sola doğru ise düşüklük. Eğrinin sağına ve soluna giden ilk boşluklarımıza %34 yazıyoruz. İkinci boşluklarımıza ise %13,5 yazıyoruz. Üçüncü boşluklarımıza ise %2 yazıyoruz. Şimdi bu eğriyi sorularımızda nasıl kullanacağımızı örnekler üzerinde görelim. Can sınavdan 50 puan almış. Standart hatası 4. Can'ın gerçek puan aralığını tüm olasılıklarda bulalım. Doğrumuzu çiziyoruz. Ortaya bir nokta koyuyoruz. Sağına 3 çizgi, soluna 3 çizgi çekiyoruz. Yüzdelerimizi aralarına yazıyoruz. Sağ tarafa doğru %34, %13,5 ve %2. Sol tarafa doğru %34, %13,5 ve yine %2. Can'ın puanını tam ortaya yazıyoruz.
50. Sağa doğru standart hatamız kadar yani dörder dörder artırıyoruz. 50, 54, 58 ve 62. Sola doğru dörder dörder azaltıyoruz. 46, 42 ve 38. Puanımızdan birer çizgi sağa ve sola doğru kaydığımızda, yani 50'den birer çizgi sağa ve sola doğru kaydığımızda 46 ve 54 puanlarını görüyoruz. Arasındaki olasılıklar %34 ve %34'tür. İkisinin toplamı yani %68'dir. Can'ın %68 olasılıkla gerçek puanı 46 ile 54 arasında değişir. Can'ın puanından ikişer çizgi sağa ve sola doğru kaydığımız zaman puan aralığının 42 ile 58 arasında olduğunu görüyoruz. Aralarındaki yüzdeleri topladığımız zaman ise %95 çıkıyor. Demek ki Can'ın %95 olasılıkla gerçek puanı 42 ile 58 arasında değişmektedir. Gerçek puandan üçer çizgi sağa ve sola doğru kaydığımızda ise 38 ve 62 değerlerini görüyoruz. Aralarındaki yüzdeleri topladığımız zaman ise %99 çıkıyor. Demek ki Can'ın %99 olasılıkla gerçek puanı 38 ila 62 arasında değişir. Bir örnek daha yapalım. Sevim sınavdan 60 almış. Standart hatası ise 3. Sevim'in %99 olasılıkla gerçek puanı hangi aralıktadır diye soruyor. Hemen çizgimizi çekiyoruz. Ortaya 60'ı yazıyoruz. Sağa doğru üçer üçer artırıyoruz. Çünkü standart hatamız 3. 60, 63, 66, 69 oldu. Sola doğru ise üçer üçer azaltıyoruz. 57, 54 ve 51 oldu. 57 ile 63 %68'lik olasılığı, 54 ile 66 %95'lik olasılığı, 51 ile 69 ise %99'luk olasılığı ifade eder. Yani Sevim'in gerçek puanı %99 olasılıkla 51 ile 69 arasında değişir. Güvenilirlik katsayısı 0 ile 1 arasında değişir. 0,70 ve üstü ölçüt olarak kabul edilir. 0,70 ve 0,80 arası ön bilgi elde etmek amacıyla kullanılır. Genel yetenek ve bilişsel özellikleri ölçen testlerde ise güvenilirlik katsayısının 0,90 olması arzu edilir. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.